Emin'le Feyzi'nin sordukları bir suale üstaddan aldıkları cevap. Sual: Bize verdiğiniz cevapta diyorsunuz, siyasi geniş daireleri merak ile takip eden, küçük daireler içindeki vazifelerinde zarar eder.
Geniş dairelerle uğraşan insanlar hep siyasi meselelerle iç dairedeki ciddi vazifelerinde zarar eder. Çünkü en başta ne yapmamız lazım? Kendimizi, sonra ailemizi, çoluk çocuğumuzu düşünmemiz lazım. Bunları düşünmeyip de her gün parti, parti, parti bunları konuşuyorsa asıl iç dairedeki vazifelerini ihmal etmiş olur. Çünkü kabre girdiğimizde Cenab-ı Hak bize partiyi sormayacak. Bize bizden soracak, çoluk çocuğumuzdan soracak. Bakın ayeti kerimede ne buyuruyor Cenab-ı Hak? Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenu ku enfusekum ve ehlikum nara. Ey iman etmiş olanlar, kendinizi de ailenizi de ateşten koruyun. Bak, kendinizi ve ailenizi dedi. E, öyleyse en birinci vazifemiz kendimiz, sonra da ailemiz olacak. Taha suresinde ve'mur ehleke bis salati vestabir aleyha. Ailene namazı emret, üzerinde de ciddi dur. Abi ben dedim birkaç defa dedim, ondan sonra kılmadılar, ben de bıraktım. Öyle değil. Her gün anlatacaksın evladım. Sen profesör de olsan, general de olsan benim gözümde beş para etmezsin. Yeter ki şu namazı kıl. Adam olmak istiyorsan şu namazı kıl. Bunu devamlı telkin etmemiz lazım. Öyleyse en birinci vazifemiz içten başlıyor. Kale içten fethedilir. Önce kendimiz, sonra ailemiz. Ama siyasi daireler insana kendi vazifesini unutturuyor. Kendini ve ailesini bırakıyor. Sanki bir devlet adamıymış gibi gece gündüz haberleri dinleye dinleye adeta bir nevi sarhoş oluyor.
Siyasi geniş daireleri merak ile takip eden, küçük daireler içindeki vazifelerinde zarar eder. Bunun izahını istiyoruz. El cevap, üstadımız diyor ki, evet, bu zamanda merak ile, radyo vasıtasıyla, ciddi, alakadarane, küre-i arzdaki boğuşmalara merak ede, edip bakanlar, dikkat edenler, maddi ve manevi pek çok zararları vardır.
Ağır bakımdan emekli olmuş. Dikkat edin, bu adam emekli bir adam. Bana dedi ki günde üç defa haberlere bakıyorum dedi. E peki günde üç defa haberlere bakıyorsun. Sen milletvekili misin? Değil. Bakan mısın? Değil. Vali misin? Değil. Sen emekli bir adamsın.
Günde üç defa haberlere bakmaktan sen ne keramet elde ediyorsun? Senin kaza namazın yok mu? Git kaza namazını kıl, git kitap oku, Kuran-ı Kerim oku, tesbih çek, zikir çek. Yok. Sanki bir devlet adamı günde üç defa haberlere bakıyor. Evet.
Maddi ve manevi pek çok zararları vardır.
Maddi ve manevi pek çok zararları var. Hem maddi hem manevi pek çok zararları var. Neymiş?
Ya aklını dağıtır, manevi bir divane olur.
Ya aklını dağıtır, manevi bir divan olur. Şimdi haberleri açtık. Rusya'da şöyle olmuş, Çin'de böyle olmuş, falan yerde şöyle olmuş. Zannederiz ki dünya gitmiş ha, dünya gitmiş. Kıyamet kopacak. Aklımızı dağıtırız ha. Ya aklını dağıtır, manevi bir divan olur.
Manevi bir divane olur. Ya kalbini dağıtır, manevi bir dinsiz olur.
Şimdi imanı zayıfsa, imanı zayıf, Allah'a itikadı zayıfsa zanneder ki her şeyin dizgini kaçmış ha. Allah bile zapt edemez. Çünkü imanı zayıf veya yok. O zaman der ki dünyayı kimse düzeltemez. Her şey bitti, her şey boş der ve tamamen kendini boşluğa, atalete atar. Evet.
Ya fikrini dağıtır, manevi bir ecnebi olur.
Ya da fikrini dağıtır, manevi bir ecnebi gibi. Müslüman gibi düşünmesi lazımken bir gavur gibi düşünmeye başlar.
Evet, ben kendim gördüm. Lüzumsuz bir merak ile mütedeyyin iken ami bir adam, beride ilme mensubiyeti varken, eskiden beri İslam düşmanı olan bir kafirin mağlubiyetiyle ağlamak derecesinde bir mahzuniyet ve Ali Beyt'ten Seyitler cemaatinin bir kafire karşı mağlubiyetinden mesruriyetini gördüm.
Şimdi adam diyelim ki Amerika'yı tutuyor bir adam. Amerika'da Ürdün'e girdi diyelim. Ürdün'ü işgal etti. Ürdün'de de seyitler var. Peygamberimizin sülalesinden insanlar var. Onlar da esir düştüler, tecavüze uğradılar. Ama adam Amerikancı. Amerikancı olduğu için Amerika'nın Ürdün'e girmesine seviniyor. Ürdün'deki Müslümanların esaretine acımıyor, üzülmüyor. Böyle durumlar var mı? Var. Oluyor mu? Oluyor. Rastlıyor muyuz? Rastlıyor. Amerikan hayranlığından dolayı onların Irak'ı işgaline sevinen nice Müslümanları gözümüzle gördük, kulağımızla işittik. Ha. İşte üstadın dediği çıkıyor mu? Ya aklını dağıtır, ya kalbini dağıtır, ya fikrini dağıtır. İşte siyaset böyle bir şey. Tarafgirlik, körü körüne tarafgirlik ki zalimi, zulmünü alkışlıyor, mazluma da acımıyor. Şefkat duygusu beslemiyor. Evet.
Böyle ami bir adamın alakasız bir geniş daire-i siyaset hatırı için Böyle kafir bir düşmanı mücahit bir sey- seyyide tercih etmek, acaba divaneliğin ve aklı dağıtmaklığın en acip bir misali değil midir? Evet, harici siyaset memurları ve erkan-ı harpler ve kumandanlara bir derece vazifece münasebeti bulunan siyasetin geniş dairelerine ait mesaili, basit fikirli ve idare-i ruhiye ve diniyesine ve şahsiyesine ve beytiyesine ve kariyesine ait lüzumlu vazifesini geri bıraktırmakla onları meraklandırıp ruhlarını serseri, akıllarını geveze ve kalplerini de hakaik-i imaniye ve İslamiye'ye ait zevklerini, şevklerini kırıp havalandırmak ve o kalpleri serseri etmek ve manen öldürmek ile dinsizliğe yer ihsar etmek tarzında kemali merak ile onlara göre malayani ve lüzumsuz mesail-i siyasiyeyi radyo ile ders verip dinlettirmek, hayat-ı içtimai İslamiye'ye öyle bir zarardır ki, ileride vereceği neticeler düşündükçe tüyler ürperir.
İşte ilerideki neticeler çıkmış mı? Bunu bin dokuz yüz kırkta söylemiş. Şimdi iki bin yirmiye geldik ki altmış sene, seksen sene sonra o neticeler ortaya çıktı. Demek ki siyasi dairelerle uğraşacak insanlar olmalı. Doğru. Şimdi herkes doktor olabilir mi? Olamaz. Herkes mühendis olur mu? Olmaz. Demek ki mühendise de, doktora da, askere de herkese ihtiyacımız var. Ama belli bir kesimin bunu yapması lazım. Şimdi devlet işleriyle de bazıları uğraşacak mı? Uğraşacak. Ama hepimiz devlet işleriyle uğraşırsak ne olur? E bizim vazifemiz değil. Devlet adamları var zaten, yapıyorlar. E herkesin devlet işlerine burnunu sokması, bilip bilmeden konuşması neyi unutturuyor? Vazifeyi şahsiyesi, vazifeyi beytiyesi, evine ait vazifesi, mahalleye ait, şehre ait birçok vazifelerimiz var. Bunlar unutturuyor. Evet.
Evet, her bir adam vatanıyla, milletiyle, hükümetiyle alakadardır. Fakat bu alakadarlık, muvakkat cereyanlara kapılıp millet ve vatanını ve hükümetin menfaatini bazı şahısların muvakkat siyasetlerine tabi etmek, belki aynını telakki etmek çok yanlış olmakla beraber, o vatanperverlik, milletperverlik hissinden ve vazifesinden herkese düşen vazife bir ise, kendi kalp ve ruhundan idare-i şahsiye ve beytiye ve diniye ve hakeza çok dairelerde hakki vazifedar olduğunu olduğu hizmet ve alaka ve merak on, yirmi belki yüzdür. Bu ciddi ve lüzumlu bu kadar çok alakadarın Zararına olarak o bir tek lüzumsuz ve ona göre malayani olan siyaset cereyanlarına feda etmek divanelik değil de nedir?
Şimdi
Evet, her bir adam vatanıyla, milletiyle, hükümetiyle alakadardır.
her bir insan elbette ki vatanını, hükümetini, memleketini sever mi? Sever, alakadardır. Evet.
Fakat bu alakadarlık muvakkat cereyanlara kapılıp millet ve vatanını ve hükümetin menfaatini bazı şahısların muvakkat siyasetlerine tabi etmek, belki aynını telakki etmek çok yanlış olmakla beraber.
Şimdi bir hükümet başa geçiyor. Halk da o hükümeti veya o hükümetin başındaki adamı seviyor. Ondan sonra o kadar ölçüyü kaçırıyor ki sanki memleketi o kurtarmış, o kurtarıyor gibi tapar derecesinde bağlanmaya başlıyor. Artık onun kusurunu görmüyor, yanlışını görmüyor, kabahatini gizliyor, örtüyor. Aşırı derecede ifratkârana muhabbet beslemeye başlıyor. Bu tamamen yanlış. Üstad ne diyor? Bir kale fethedilse, kumandanın da o fetihte bir hissesi vardır, bir payı vardır. Asıl şeref nereye verilir? Orduya verilir. Sen ordunun bütün şerefini komutana versen, orduyu boşa çıkarsan insafsızlık olmaz mı? Şimdi insanlık tarihine bakalım. İnsanlık tarihinde Firavunlar, Nemrutlar, Hamanlar, Karunlar gelip geçtiler mi? Hani neredeler? Neredeler? Firavun bir zamanlar ne diyordu? Ene rabbukumul ala diyordu. Ben sizin en yüce Rabbinizim diyordu. Onlar da evet doğru diyorlardı ve ona tapıyor, ibadet ediyorlardı. Hani nerede? Firavun nerede? Ona tapanlar nerede? Hepsi kayboldu gitti. Hepsi gitti. Ama hayat devam ediyor değil mi? Yaşama devam ediyor. Ondan sonra nice ülkeler, devletler kuruldu, yıkıldı, geçti gitti bak. İslam tarihine bakalım. Yaratılmışlar içerisinde en büyük peygamberimizdir. Mahlukat içerisinde, yaratılmışlar içerisinde. Peygamberimiz de öldü mü? Öldü. Peygamberimizin vefat ettiğinde Hazreti Ömer kılıncı çekti. Dedi ki kim Muhammed öldü derse onun boynunu uçururum. Hazreti Ebubekir ne dedi? Ayet-i kerimeyi okudu. Estağfirullah. Ve ma Muhammedun illa rasul. Kad halet min kablihir rusul. Efe in mate ev kutilen kalebtum ala aqabikum ve men yenkalib ala akbeyhi felen yadurrallaha şey'a. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ancak bir rasuldür, elçidir. Ondan önce de birçok elçiler gelip geçti. Eğer Muhammed aleyhissalatü vesselam ölse yahut da öldürülse siz gerisin geriye dönecek misiniz? İslamiyet'i mi bırakacaksınız?
Kim gerisin geriye dönerse Allah'a hiçbir zarar vermiş olmaz. Ayeti okuyunca dedi ki kim Muhammed'e tapıyorsa Muhammed ölmüştür. Hazreti Ebubekir diyor. Kim Muhammed'e tapıyorsa bilsin ki Muhammed ölmüştür. Kim Allah'a tapıyorsa, ibadet ediyorsa Allah bakidir. Bunu duyunca Hazreti Ömer kılıncını tekrar kınına koydu. Demek Hazreti Muhammed de öldü mü? Öldü aleyhissalatü vesselam. Din bitti mi? Bitmedi. Devam ediyor mu? Kıyamete kadar da devam edecek mi İslamiyet? Edecek. İlelebette devam edip gidecek. Ondan sonra bakın nice devletler kuruldu. Dört halife devri, Emeviler, Endülüs Emevileri, Abbasiler, Selçuklular, Büyük Selçuklular, Anadolu Selçukluları, Beylikler devri, Osmanlılar, koca koca devletler kurulup yıkıldı ama İslam yine devam ediyor. Hani Atillalar nerede? Hani Fatihler nerede? Hepsi gitti değil mi? Oturup da Fatih Fatih deyip duruyor muyuz? Geçti gittiler, hizmet ettiler, zaten ücretlerini de Allah'ın yanında alacaklar. Ondan sonra da nice komutanlar, hükümdarlar geldi geçti ve bundan sonra da gelip geçecek. Demek ki bir devlet adamını, bir padişahı, bir kralı, bir reis cumhuru haddinden fazla büyütmek ve bütün siyaseti ondan bilmek, bütün devletin menfaatlerini ondan zannetmek büyük bir haksızlıktır, cinayettir, gaflettir, esbabperestliktir, Allah'tan gafil olmaktır. Şirki hafi derecesinde bazı insanları kutsileştirmektir. Öyleyse herkes vatanını, memleketini sever. Ama siyaseti bazı şahıslara hasretmek, onlardan zannetmek, hatta aynısı zannetmek büyük bir zulümdür, büyük bir yanlıştır. Nedir? Onlar da gelir geçerler. Sadece bakın biz koskoca devletlerden bahsediyoruz. Osmanlı diyoruz, Selçuklu diyoruz, Abbasi diyoruz. beş yüz sene Abbasi yaşamış, geçmiş gitmiş. beş yüz sene Osmanlı yaşamış, yine geçmiş gitmiş. Ama İslam, İslam devam ediyor. E o zaman, o zaman ne yapacağız? İçten dışa doğru faaliyet göstereceğiz. İçten dışa doğru ne demek? Üstad bunu Meyve Risalesi'nin dördüncü meselesinde açıklıyor ve diyor ki kardeşlerim, Meyve Risalesi'nin dördüncü meselesini çok okuyunuz, çok mütalaa ediniz. İnsanın diyor daireleri var.
Nedir? Kalp ve mide dairesinden, ceset ve hane dairesinden, mahalle ve şehir dairesinden, vatan ve memleket dairesinden, küre-i arz ve nev-i beşer dairesinden tut, ta zihayat ve dünya dairesine kadar iç içe daireler var. Ama diyor en küçük dairede en büyük vazife var. Daire genişledikçe vazife azalıyor diyor. Öyleyse küçüklük büyüklük makusen mütenasip, ters orantılı. En büyük vazife kalpte. İman, imanla başlayacağız. Sonra ibadet. Kalpten sonra mide, helal gıda, helal kazanç. Ondan sonra ceset. Elimize, gözümüze, ayağımıza, dilimize, kulağımıza sahip çıkacağız. Sonra ev, aile. Burada en büyük vazife var. Ondan sonra bak daire genişliyor. Komşular, mahalle. Orada artık nasihat edeceğiz. Komşumuz içki içiyorsa, kumar oynuyorsa yap, yapmasan iyi olur, namaza başlasan iyi olur. Sonra şehirde, şehirde bir memursak, bir işçiysek vazifemize dikkat edeceğiz. Daire genişledikçe vazife azalıyor. Ondan sonra devlet meseleleri. Yahu dört senede bir rey gelir, reyini verirsin, bitti işte, çek. Geçti gitti. Ama dört senede bir yapılacak vazifeyi günde dört saat konuşan insanlar var mı? Sen dur bakalım kendi evini düşün. Kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an raiyeti. Hepiniz çobansınız, hepiniz sürünüzden mesulsunuz. Demek ki bunu şurada unutmayacağımız husus nedir? En küçük dairede en büyük vazife var. Daire genişledikçe vazifeler azalıyor. Ama çoğu insanlar maalesef geniş dairelerle uğraşıp kıymetli ömrünü, ömrünün dakikalarını tüketiyor. Asıl iç vazifedeki ehemmiyetli, ciddi vazifelerini ihmal ediyor, bırakıyor. Evet.
O vatanperverlik, milletperverlik hissinden ve vazifesinden herkese düşen vazife bir ise, kendi kalp ve ruhundan idare-i şahsiye ve beytiye ve diniye ve hakeza çok dairelerde hakki vazifedar olduğu hizmet ve alaka ve merak on, yirmi, belki yüzdür. Bu ciddi ve lüzumlu bu kadar çok alakaların zararını olarak o bir tek lüzumsuz ve ona göre malayani olan siyaset cereyanlarına feda etmek divanelik değil de nedir?
Şimdi bu divanelik bazen o kadar ileri gidiyor ki, küçücük bir köyde bakıyorsun adam ağası için canını feda ediyor.
Yahu bir insan köydeki muhtar için, ağası için veya bir parti için kendini feda ediyorsa Allah için bin can olsa feda etmek lazım değil mi? Az önceki mevzuya geldi. Allah kalbin içini kendisi için saklanmış, saklamış. Kalbin dışını da sair şeyler için müheyya etmiş. Sen ta kalbin içine kadar bunları yerleştirirsen Allah elbette ki darılır. Sensiz hayatı neyleyem, mevte razıyım, bin canım olsa yoluna olsun feda demek lazım. Ama işte geniş daireler insana bu mühim vazifesini, Allah'a karşı kul olmak işini unutturuyor ve perde oluyor. Allah bu kalın perdelerden bizleri kurtarsın, muhafaza eylesin. Evet.
Üstadımızın bize gayet acele ile verdiği cevabı bu kadar. Biz de o acele ifadeyi acele kaydettik, kusura bakmayınız. Biz de bütün kuvvetimizle bunu tasdik ediyoruz. Çünkü bunu kendimize ve gördüğümüz dostlarımızda tecrübelerle müşahede ettik. Hatta çokları meraklarından cemaati belki de namazı terk eder derecede ifratla tam namaz vaktinde konuşan radyoyu dinliyor. Mimsiz medeniyetin sefahat ve dalalet ve İslam'a ettiği ihanet cezası olarak mütemadiyen başına gelen tokatlara ve boğuşmalara ve geniş siyaset dairelerine alakadarane dikkat etmekle ve, nefe, ve nefesi zehirli ve başı sarhoş şahıslardan radyoda ders almak, kutsi ve mühim vazifelerine de tam zarar ediyorlar. Risale-i Nur şakirtlerinden Emin Feyzi.
Evet.